Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayında da çalışmalarını artırarak sürdürdü. Antalya'ya artı değer katmak için vizyon projeler üreten odamız faaliyetlerine ara vermeden devam ediyor. ATSO yine bir ilke imza atarak yeni seçilen Büyükşehir ve Merkez İlçe Belediye Başkanlarını bir araya getirdi. Başkan Budak'ın moderatörlüğünde ATSO'da gerçekleşen ikinci Antalya İş Dünyası Yerel Yönetimler Zirvesi İş Dünyası ve basından büyük ilgi gördü. Toplantının moderatörlüğünü yapan Başkan Budak, diyalog kültürü ile Antalya'nın tüm sorunlarının çözülebileceğini kaydetti. Başkanların projelerini anlattığı toplantı, katılımcılardan gelen kente dair her alandaki soruların cevaplandırılmasıyla son buldu. Başkan Budak, Büyükşehir Meclisi'nde konuksevere A V M yapılmasının yolunu açan plan tadilatının oy birliğiyle reddedilmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Budak, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, ilçe belediye başkanlarına ve belediye meclis üyelerine kente ve esnafa karşı gösterdikleri duyarlılıklarından dolayı teşekkür etti. Budak, kentsel konuların sivil toplumun da katılımı ile kamuoyunda şeffaf bir biçimde tartışılarak gerçekleştirilmesi gerekiyor, dedi. Bilindiği üzere ilgili karar sonrası sivil toplum kuruluşlarının katılımı ile ATSO'da ortak bir deklarasyon yayınlanmıştı. Başkan Budak ve yönetim kurulu üyelerimiz Organize Sanayi Bölgesi iki bin on üç yılı Başarılı Sanayiciler Ödül Töreni'ne katıldılar. Gecede konuşan Budak, Antalya sanayisinin kat ettiği yolda sanayicilerin büyük emeğinin olduğunu kaydetti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Davut Çetin, sektörel sorunların ele alındığı otuz üç ve otuz dördüncü Grup Meslek Komitesi genişletilmiş toplantısını yönetti. Yönetim Kurulu üyemiz Ömer Dinç, taş ocaklarının tarıma, ekolojiye ve sağlığa olan etkilerini görüşmek üzere Antalya Ticaret Borsası'nda gerçekleşen toplantıya katıldı. Yönetim Kurulu üyemiz Osman Avşaroğlu ve Meclis Başkan Yardımcımız Süleyman Özerk, odamızın sigorta haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen İletişim uzmanı Ahmet Şerif İzgören'in konuşmacı olduğu sigortacılık sektöründe iletişim konulu seminere katıldılar. T O B Başkan Yardımcısı ve Yönetim Kurulu Başkanımız Çetin Osman Budak ile Yönetim Kurulu üyelerimiz, Van ilinin marka değerini arttırmak amacıyla düzenlenen Dünyanın en kalabalık kahvaltı sofrası organizasyonuna katıldılar. Başkan Budak programın akabinde T O B Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile birlikte Hakkari Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni hizmet binasının açılış töreninde yer aldı.
Başkan Budak, ANSİAD Yüksek Danışma Kurulu toplantısına katılarak ATSO tarafından düzenlenen Yerel Yönetimler Zirvesi konusunda değerlendirmelerde bulundu. Başkan Çetin Osman Budak, Garnizon Komutanı Tuğgeneral İrfan Can'ı makamında kabul etti. Yönetim Kurulu üyelerimizin de hazır bulunduğu toplantıda turist güvenliği konusu konuşuldu. Yönetim Kurulu Başkanımız Çetin Osman Budak, Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı'nın katılımıyla düzenlenen Halkayıt Sistemi'nin tanıtım toplantısına katıldı. Toplantıda konuşma yapan Budak, Halkayıt sisteminin önemine vurgu yaptı. Toplantıda halkayıt sisteminin işleyişi canlı bağlantılar ile kontrol edildi. Yörükler Derneği Başkanı Abdullah Duman'ı makamında ağırlayan Başkan Budak, görüşmede sivil toplumun kentler için önemine vurgu yaptı. Başkan Budak, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Veli Tekkanat'ı makamında ağırladı. Tekkanat, Başkan Budak'a İş Fırsatları Zirvesi'ne odamızın katkılarından dolayı plaket verdi. Yönetim Kurulu üyemiz Ali Bahar, gıda kümelenmesi toplantısını yönetti. Toplantıda projenin yol haritası masaya yatırıldı. Yönetim Kurulu üyemiz Ömer Dinç ve otuzuncu Grup Meslek Komite üyeleri Muratpaşa ve Kepez Belediyeleri İmar Müdürlüklerini ziyaret etti. Başkan Çetin Osman Budak, Meclis Başkanımız İzzet Bayar ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu ile sosyal bir program kapsamında Isparta'da bir araya geldi. Antalya'da gerçekleştirilen ilk toplantının ardından yapılan ziyarette gündem bölgesel kalkınma oldu. Başkanlar ayrıca bölgesel çalışmalar konusunda yerel basının sorularını da cevaplandırdı. Odamız ile Isparta Ticaret ve Sanayi Odası işbirliği ile gerçekleştirilen program kapsamında Isparta'dan şehir dışına çıkmamış kırk ortaöğretim öğrencisi ATSO ve Antalya'yı ziyaret etti. Antalya'ya örnek olacak ATSO Kültür Sanat Merkezi binası hızla ilerlerken yönetim kurulumuzda İstanbul'da Pera Müzesi, İstanbul Modern, Garanti Bankası Kültür Sanat Oluşumu ve Sakıp Sabancı Müzesi'nin üst düzey yetkililerinden sanat merkezlerinin işletmesine yönelik bilgi aldı. Başkan Budak, kendisinin de mezunu olduğu Antalya Endüstri Meslek Lisesi'nin yetmişinci kuruluş yıl dönümü törenine katıldı. Duygu dolu anların yaşandığı törende konuşan Başkan Budak, okulumuz Türkiye'nin ve Antalya'nın birçok önde gelen ismini yetiştirdi. Bugünden sonra da böyle olacak, dedi. Başkan Budak, Antalya'ya yeni bir eğitim kurumu kazandıran meclis üyemiz Kenan Çelik'in sahibi olduğu Adalya Koleji'nin açılışına katıldı. Budak yaptığı konuşmada eğitimde kalitenin önemine vurgu yaptı.
Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nin kuruluşunun otuzuncu yıl dönümü için gerçekleştirilen kutlamaya ATSO Başkanı Budak ve Yönetim Kurulu üyeleri de katıldı. Başkan Budak burada turizm sektörünün temsilcileriyle bir araya geldi. ATSO Akademi çatısı altında bu ay yapılan altı eğitime katılan yüz yetmiş kişi sertifikalarını aldı. Odamız faaliyetlerinin basına yansımaları.